Fullsepp Dokümantasyon. Bölüm 8, Dağıtım Otomasyonu. Bir önceki videoda YouTube, TikTok, Instagram gibi tüm hesaplarımızı Fullsepp hesabımızla bağladık. Bu videoda bağlı hesaplara içeriklerimizi dağıtacağız. Artı butonuyla açılan menüden dağıtım planlayıcısı seçeneğine tıklıyorum. Bu sayfada tüm içeriklerimi görebilirim. İçeriğimdeki hangi videonun veya fotoğrafın dağıtılacağını buradan görüyorum. Şu an için karusel desteklenmiyor, sadece tek bir video veya fotoğraf paylaşabilirim. İçeriğin Fullsepp'teki statüsünü Fullsepp yayın durumu alanından görebilirim. Genel dağıtım durumu alanından da dağıtım otomasyonumun durumunu görebiliyor olacağım. Burası şu an boş, biraz sonra dağıtım emirlerimi verince buraya bilgiler gelecek. Başlığa tıklayıp içeriğe gidip detaylarına bakabilirim. İki ayrı içerik paylaşacağım. İlki bir video örneği, diğeri de önceki videoda yayınladığım fotoğraflı blog yazısı. Video örneğini hemen dağıt diyeceğim. Blog yazısını ise ileri bir tarih için zamanlayacağım, sonra da iptal edeceğim. Bu sayede tüm akışları görmüş olacağız. Dağıtım planlayıcısı sayfasına geri geliyorum. Video içeriğimin yanındaki düzenle butonuna basıyorum. Hemen dağıt diyorum. Biraz önce bağladığım tüm hesapları burada görüyorum. Dağıtmak istediğim platformları seçebilirim. Sırayla gidelim, YouTube tıklıyorum. YouTube mutlaka video ile dağıt olmak zorunda. Gizlilik seçeneği seçebilirim. Ekle diyorum. Şu an geçici listeye ekledi ama henüz emir vermedi. Kaydet, içeriği dağıt butonuna basarsam dağıtır. Ama ben diğerlerini de ekleyip hepsini birden dağıtacağım. Pinterest seçiyorum. Burada yayınlamak istediğim Pinterest board seçmem gerekli. Pinterest kullanmayanlar için yayınlanacak albüm seçmek gibi. Twitter tıklıyorum ve yayınla seçeneği seçili olarak ekle diyorum. TikTok tıklıyorum. İstediğim seçimleri yapıyorum ve ekle diyorum. Reddit'e tıklıyorum. Subreddit seçiyorum ve ekle diyorum. Linkedin seçiyorum. LinkedIn'de diğerlerinden farklı olarak ister profilimde, ister sayfamda yayınlayabilirim. İlaveten önce sayfamda yayınla, sonra da profilimde, sayfamdaki bu gönderiyi yeniden paylaş diyebilirim. Örnek için sayfa seçiyorum. Ekle diyorum. Şimdi profilimde yeniden paylaşmak için ikinci kez aynı LinkedIn butonuna tıklıyorum. Açılan menü biraz değişti. Burada yeniden paylaşım metni soruyor. Paylaşım metni yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Tumblr tıklıyorum ve ekle diyorum. WordPress tıklıyorum ve ekle diyorum. Wix tıklıyorum ve ekle diyorum. Discord tıklıyorum, yayınlamak istediğim kanalı seçiyorum ve ekle diyorum. Facebook tıklıyorum, video ile yayınla seçerek ekle diyorum. Instagram tıklıyorum, video ile yayınla seçerek ekle diyorum. Şu an tüm hesaplara dağıtım hazır. Şu an şöyle dağıtımlar olmasını bekliyorum. TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, Pinterest, LinkedIn'de video olarak yayınlanacak. Reels için uygunsa Reels olacak. YouTube Shorts uygunsa Shorts, yoksa normal olacak. Diğer platformlarda video yayınlanmayacak, metin ve link yayınlanacak. Ve basıyorum. Şu an işlemde sorun yoksa kuyruğa alıyor. Ve genelde 5 dakika içinde tüm dağıtım tamamlanıyor. Serverda sıra olursa süre uzayabiliyor. Sonuçta bize bildirim gelecek. 5 dakika sonra sonuçlar geldi. Bütün hepsini de başarıyla dağıtmış. Eğer hata olsaydı burada yazardı. Tek tek sayfalara bakalım. YouTube gelmiş, TikTok gelmiş, Twitter gelmiş, LinkedIn sayfa gelmiş, LinkedIn profilim yeniden paylaşmış, Pinterest yayınlanmış, Reddit yayınlanmış, Discord yayınlanmış, Tumblr gelmiş, WordPress yayınlanmış, Wix yayınlanmış, Facebook yayınlanmış, Instagram yayınlanmış. Gördüğünüz üzere hepsi sorunsuz paylaşılmış. Bazen sorunlar olabilir. Sorun olsaydı bildirimde haber verecek ve detaylar kısmında hatayla ilgili bilgi olacaktı. İkinci örneğimizle devam edelim. Bu örnekte zamanlama yapmaya ve bekleyen dağıtımı iptal etmeye bakacağız.
Dağıtmak istediğim içeriğin yanındaki düzenle butonuna basıyorum. Zamanlayı seçiyorum. Açılan alanda yayınlanmasını istediğim tarihi giriyorum. Devam diyorum. Bu içerikte video olmadığı için YouTube ve TikTok kapalı, diğerlerini seçebilirim. Instagram, Twitter, Pinterest ekliyorum. Kaydet, içeriği dağıt butonuna basıyorum. Şu anda dağıtmadı, sadece sıraya aldı. Tarih gelince yayınlayacak. Genel dağıtım durumunda da 3 tane bekliyor olarak gözüküyor. Tıklayıp detaylara bakabilirim. Şimdi de bu zamanlamayı iptal edelim. Tekrar düzenle butonuna basıyorum. Bana uyarı olarak bekleyen dağıtım emirleriniz var, devam ederseniz mevcut emirler silinecek, yeniden ekleyebilirsiniz diye uyarı çıkarıyor. Sil ve devam et diyorum ve bekleyen dağıtımlar iptal ediliyor. İptal etme işlemi bu kadar. İstersem yeniden dağıtabilirim, ben kapat diyorum. Genel dağıtım durumunda bekleyen emirler gitmiş oluyor. Bu videoda bir içeriği 12 ayrı mecraya otomatik dağıttık. İkinci içeriğimiz için de bir zamanlama yaptık ve onu iptal ettik. Bu video genel hatlarıyla size dağıtım otomasyonunu gösterdi ama bitirmeden birkaç kritik bilgi daha vereyim. Platformlarla ilgili güncellemeler olabiliyor. Fullsepp Docs içinde Fullsepp dağıtım otomasyonu sayfasına bakın. Videoyu yayınladıktan sonra güncelleyemeyiz ama bu linkteki bilgileri düzenli olarak güncelliyoruz. Burada en güncel bilgiyi bulabilirsiniz. Başka bir konuda, bu dağıtımı manuel yapsaydık ne olurdu? Tüm platformlara tek tek girip, her birine gerekli açıklamaları yapıştırarak ve dosyaları yükleyerek ilerleseydik, platform başına ortalama 5-10 dakika harcardık. 12 platforma dağıtmak, yaklaşık bir saatimizi alabilirdi. Fullsepp dağıtım otomasyonu sayesinde bir saatlik işi bir dakikada hallettik. Süper zaman kazandırıcı bir işlem. Bu işlem şu an için ücretsiz ama ileride günlük belli bir sayıdan fazla paylaşıma ücret gelebilir. Son olarak, aylık planlamalar yapan sosyal medya yöneticileri için işleri daha da kolaylaştıran toplu içerik oluştur modülümüz de mevcut. İster Excel ile, istersen programatik olarak Fullsepp Developer API ile onlarca içeriğimi tek seferde hem Fullsepp'te yayınlayıp hem de diğer platformlara dağıtımı zamanlayabilirim. Özellikle sosyal medya hesap yöneticilerinin hayatını kolaylaştıracak toplu yayın sürecini bir sonraki videoda inceleyeceğiz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.